Kaş alması caiz midir diyor kadınların bir izleyicimiz. Kesin diyor haram mıdır veya evli kadınların eşleri için kaş almaları caiz midir diye sormuş.
Şimdi hadis-i şerifte la'nallahu el-vaşimat vel-müstevşimat vel-vasılat vel-müstevsılat, işte dövme yapan, yaptıran, işte peruk takan, işte saçına saç ekleyen, ondan sonra işte bu güzellik için özellikle bu işleri yapanlara bir lanet söz konusu. Bundan dolayı bu caiz değildir. Ancak iki kaş arasında fazlaca kıl olup erkeğe benzeme durumu, kocasını soğuk tutacak, nefret ettirecek bir erkeğe benzeme hali varsa buna müsaade ediliyor. Ama böyle normal kadınsı bir yapı var iken efendim tamamen inceltmek, inceltmek böyle falan, bunlar Allah'ın yarattığı şekle müdahale. Ayet-i kerimede de şeytan diyor وَلُضِلَّنَّهُمْ وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَهُمْ وَلَا آمُرَنَّهُمْ, ben senin kullarına emredeceğim, yani vesvese vereceğim. فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ, onlar Allah'ın yarattığı şekli değiştirecekler. Bu şeytan,
Yani şu tek kaş olmasın, o aradaki şey alınabilir.
yani aradakiler alınabilir. Yani böyle kaşlar birbirinden ayrılması bakımından, bir de erkeğe çok yani erkeğe benzemek olmasın diye onu alınabilir.
Erkeğe benzetiyor suratı çünkü.
Ama böyle tamamen inceltmek, kalem gibi bilmem ne. Hatta kaşını alıyor, kalem çekiyorlar.
Ha toptan alıp böyle dövme kalem gibi tabii.
Bu veya bunlar tamamen caiz değil, hiç caiz değildir. Efendim, yani eşi için de olsa, güzelleşmek için de olsa, yani eşine güzelleşmek için de olsa böyle bir inceltmeler, minceltmeler, bu da doğal hali ne terk edilmelidir. Ama işte erkeğe benzer gibi veyahut da çok aşırı bir yine böyle fazla olup da biri uzun çıkar falan, onlar alınır.